Merhaba arkadaşlar, Star Gamer'den herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition Survivor'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum ve evin son hali böyle. Ne oldu diyorsanız arkadaşlar, şey bahçemi bayağı genişlettim. Bunlara bayağı bir gün girmedim. Bakın. İşte böyle ekinlerimi ektim. Evimden geçiş falan yaptım oraya. Buraya havuz yaptım. Böyle işte topraktan. Böyle havuz yaptım. Ee, sonra şuraya e, sınırsız taş kaynağı yaptım. Sınırsız su kaynağı falan. Buradan kazıyorum kazıyorum taşı. Şey geliyor yine taş. Hmm. Hmm. Evimi camla falan yaptım. İşte bunlar var bende, bakın. Şunların hepsini topladım. Ağaç yetiştirdim falan. Böyle ağaç yetiştirdim. Bunları aldım işte kısaca. Kendime zırh yaptım böyle. Bu kadar. Böyle. Bu videoda ne yapalım? Hmm. Bir şeyler yaparız işte. Bir uyuyalım. Bak. Bakın buradan geçiyorum böyle. Böyle ekinlerim burada, havuç mavuç, buğday falan. Burada kapı var, onu kırdım. Direkt geçiş olsun diye. Kapıyı kapadım. Yanlara falan bunlardan koydum. Falan. Olta, tekne falan yaptım. Tekne boka gitti. Hmm. Bak böyle falan şeyler var. Baksanıza. Köyün haline bakın, bir de bizim bu mekana bakın. Kendimce işte bir sermaye gibi bir şey kurdum ya. Aynen, sermaye gibi bir şey kurdum ben. Şimdi ne yapalım, ne yapalım. Bir şey buldum şimdi, e, sürpriz olsun şimdi bakın. Hı. Tavuklar, tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Senin anan nerede lan? Akşama geleceğim, akşam geleceğim. Hacı baban evde mi?
Tavuk mavuk yok. Tamam. O zaman fikrimizi yapamayacağız. Gel lan buraya. Gel lan sen benimsin bundan sonra. Seni büyüteceğim, adam edeceğim, sonra öldüreceğim. Çünkü ben... Bu videomuz kısa mı sürsün ya? Hmm. Ne yapabilirim? Pumpkin. Pumpkin. Çok güzel bir şey. Pumpkin. Şuraya pumpkin ekelim bir tane. Bakalım koyuluyor mu? Oo, bir tane pumpkin'im var. Oo, ters ektim galiba. Oo. Böyle şekil yerler var yani. Şekil böyle saçlarım şekil. Böyle saçlarım şekil önümden şekil. Saçlarım şekil şekil önümden şekil. Biraz da yüzelim. Evet. Aa, ben yüzmeyi bilmiyorum. Allah. Diye şaka bir yana. Aa, aa, yüzüyorum. Hem de kendi yüzme havuzumda beleş. Hmm. Evin güzel değil mi ya? Yorumlara yazın. Evim güzel ya. Evim beğendim. Hatta şunlar. Üh. Aa, kapı açtım. Hmm. Bakayım olmuş var mı? Bir tane var. Onu alayım. Yerine bir tane daha ekeyim. Böyle bir şey kırmadan. Ektim. Bunları alsam var ya, bir dağılır var ya. Üf. Hmm. De kendim burada bak, buradan bu, bu bahçe yüzünden hiç aç kalmam. Yoksa altmış dört tane mi?
İki tane falan. Burada varmış lan. İki tane böyle boşuna almak. Hmm. Bu video altı dakika sürsün. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.